Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzu baştan da gördüğünüz gibi bugün sizlerle Car Park'ta terk edilmiş araba serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bundan önce iki bölüm daha çekmiştim. Şu an ekrana koyuyorum. Eğer izlemediyseniz şu an i butonlarında var, gidip izleyebilirsiniz. O iki bölüm de çok güzel oldu. O videolara gayet güzel bir ilgi geldi ve devamını istediniz. Ben de onun için bugün sizlerle üçüncü bölümünü çekiyorum. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu sizden tam altı yüz like bekliyorum. Eğer altı yüz like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar bugünkü terk edilmiş arabamız bir tık lüks bir araba. Yani diğerlerine göre biraz daha pahalı bir araba. Yarış sonrası hurda haline gelen ve mükemmel olan bir araba. Arabanın konumunu bize sahibi attı gördüğünüz gibi. Araba şu an şurada. Köprünün altında gördüğünüz gibi. Şimdi hemen onu alıp göstereceğim size. Arabanın durumu cidden çok kötü. Yaklaşık iki yıldır falan bu araba buradaymış. Araba iki bin on iki model Chevrolet Camaro arkadaşlar. Bu araba benim hayalini kurduğum bir araba. Yani gelecekte almak istediğim bir araba. Bu arabayı böyle gördüğümde de bir tık üzüldüm açıkçası. Gördüğünüz gibi arabanın durumu bayağı sıkıntı. Yani şuradan biri direkt böyle zınk diye girmiş abi. Onun dışında gördüğünüz gibi önden de biraz kazası olmuş. Aslında biraz değil, bayağı bir kazası olmuş. Diğer tarafına bakıyorum. Burada da küçük bir tane girik var. Yani büyük ihtimalle küçük bir şey çarpmış buraya. Ya da kazayı burada yaptıktan sonra buraya da bir bariyere falan çarpmıştır büyük ihtimalle. Abi arabanın en kötü tarafı arka kısmı gördüğünüz gibi. Arka kısmı bayağı bayağı yamulmuş. Yani gördüğünüz gibi egzozun boyu bile değişmiş. Yani o kadar garip bir kaza bu. Arabanın bu tarafı gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru kaymış. Çok ilginç abi. Şimdi yavaştan bir arabaya binmek istiyorum. Zaten araba kilitli değil, bayağı açık. Çocuklar falan da biniyor bu arabaya. Evet arkadaşlar, arabanın içi gördüğünüz gibi böyle. Şuradaki konsol bayağı sıkıntılı. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı yamulmuş. Yani kazadan en çok burası etkilenmiş. Onun dışında gördüğünüz gibi burada kapıda biraz zarar görmüş, yamulmuş abi. Şuradaki soğutmalar da biraz zarar görmüş. Yani arabanın bu tarafı bayağı sıkıntı. Onun dışında abi sürücü kısmında pek bir şey yok gibi. Tabi şurada bir şey var gördüğünüz gibi. Buradan da bir tık sıkıntılı. Ve gördüğünüz gibi karakterimiz abi çok korkunç gözüküyor yakından. Şöyle arkaya geçtiğim zaman arkada bir sıkıntı yok gibi. Yani arkası bayağı iyi. Şimdi abi bir arabayı sürmeye deneyeceğim. Şöyle vitesimizi D'ye aldık. Yavaştan bir kalkalım. Aa bak gidiyor araba. Arabamız gidiyor yani. Gitmesinde bir sıkıntı yok ama gördüğünüz gibi motoru bayağı sıkıntılı. Ya normalde bu araba çok daha hızlı giden bir araba ama işte şöyle yola çıktık abi, gördüğünüz gibi sürüş kontrolü şu anda bayağı güzel. Ama abi nedense çok patinaj çekiyor yani yola tutunmuyor araba. Şu anda sekseni zorluyor gibi, yüze basar mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle basmaz abi. Abi yolu tutmuyor araba ya. Harbi diyorum yolu tutmuyor. Abi şu egzozun büyüklüğüne baksana ya. Normalin beş katı daha büyük olmuş. Evet spin attı. Yani şu an araba bayağı sıkıntılı, gitmiyor bile. Yani gitse bile maksimum doksanı görüyor. doksan yüz arası bir şey maksimum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın ibresi de bozuk. Yani şöyle garip garip hareketler yapıyor ibre. Şu ibreyi düzeltmemiz lazım. Devir sayacı galiba yanlış. Yok pardon. Do aynen yanlış abi. Devir sayacını da düzeltmemiz lazım. Devir burada altı gözüküyor. Burada beş buçuk falan gözüküyor. Orada bir sıkıntısı var. Onun aa bu arada yüz yetmiş kilometre basıyormuş lan araba. Bak şu an ilk kez gördüm ha. Abi arabanın hurda hali bile basıyor ya. Helal olsun ya. Chevrolet cidden araba yapmayı biliyor abi. Yani araba böyle açacağız.
Yani çok güzel bir araba değil şu an, zaten adı üstünde hurda bir araba. Yarış sonrası bu hale gelen bir araba. Şuraya bir dört çarpı dörde alsak acaba arabanın performansında bir etki yapacak mı abi? Bu arada bayağı yaptı ya, harbi diyorum. Yol tutuşu falan da düzeldi. Yani yine o kadar güzel değil açıkçası. Yine yol tutuşu sıkıntılı ama yine de şu anda bir tık daha güzel. Şimdi arkadaşlar gidip bu arabayı bir tamir ettirmek istiyorum. Arabanın dış aksamı çok kötü. Ondan sonra da abi şöyle bir modifiyeye başlayacağım. Yani dış görünüşünü değiştireceğim. Bu arada araba şu an iki yüz otuz kilometre falan basıyor. Yani hurda olmasına rağmen şu kilometreye gelmesi inanılmaz güzel. Şimdi abi şöyle yavaştan girelim. Tamirci Mehmet abiye vereyim şu arabayı bir tamir etsin. Ondan sonra gidelim bir arabayı modifiye edelim.
Two thousand years later.
Evet, şu an gördüğünüz gibi arabanın dış görünüşü gayet güzel oldu. Şuradan da bir lastik değiştirmek istiyorum. Şöyle arabamızın lastiğini de değiştirdik mi? üç bin kağıt girdi ama olsun abi. Şimdi abi sıra geldi modifiye kısmında. Şöyle garajı sokalım, şu arabayı modifiye edelim. Şöyle bismillah diyerek hemen modifiyeye başlayalım abi. Evet arkadaşlar, şu an garaja girmiş bulunuyoruz. Direkt ben arabanın rengiyle başlayacağım. Çünkü arabanın rengi inanılmaz kötü. Şöyle bir kırmızı renk sanki yakışır gibi, bilmiyorum ama bence şu an güzel durdu. Ve abi şöyle mavi renk, bak bu da güzel. Ama abi bu arabayı siyah renk yakışıyor. Ben önce siyah yaptım. Evet, gördüğünüz gibi arabanın şu an dış görünüşünü, yani boyası bitti abi. Şimdi bu arabaya güzel bir lastik takmamız lazım. Çünkü şu an üstteki lastikler çok kötü abi. Evet arkadaşlar, şöyle bir lastik buldum, gördüğünüz gibi benim hoşuma gitti. Yani şu anlık güzel duruyor. Ben bunu direkt yapıştırdım. Şimdi abi sıra geldi cam rengine. Cam rengi çok kötü cidden. Ben bunu abi böyle bir gri yapmak istiyorum açıkçası. Gri bence yakışır. Şöyle bir gri mükemmel oldu. Şimdi sıra geldi far rengine abi. Far renginde şöyle mavi yapsak bence gayet güzel, gördüğünüz gibi turkuaz renk. Süspansiyon ayarlarını da yapmam lazım abi. Süspansiyonları da çok kötü. Tamam, süspansiyonlar da bitti. Şimdi sıra geldi abi motor. Şöyle iki yüz binliği takıyorum abi. Turbo desen zaten en pahalısını takıyorum. Arabayı yapabildiğim kadar güçlü bir araba yapmaya çalışıyorum. Şu an dokuz yüz yirmi beş beygirlik bir canavar oldu. Abi şu an harbi diyorum araba güzel oldu bence. Yani arabanın ilk haline bakarsak bir de şu anki haline bakarsak arada baya fazla değişim var. Şimdi bir de bir gearbox mı yapsam bilmiyorum ama şöyle kafadan bir gearbox atmak istiyorum. Belki güzel bir gearbox olur, bilmiyorum. Eğer güzel olursa siz kullanırsınız zaten. Şöyle bir şey yaptım abi. Bakalım nasıl bir gearbox oldu. Şimdi oyuna girelim. Hem arabanın şu anki performansına bakalım hem de gearbox'ına bakalım. Gearbox nasıl oldu acaba? Evet arkadaşlar, şu an oyun içine girmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi arabamız mükemmel duruyor. Göz renkleri düşündüğümden daha güzelmiş bu arada. Şimdi şöyle bir gaza basmak istiyorum. Aa bir dakika. Bir dakika, gearbox şu an güzel gibi. Bakalım kaç kilometre görecek abi. Şu an yüz, Allah kahretmesin kaza yaptık. Şu anlık yüz altmış kilometre gördük abi. Aa, top speed yüz altmışmış bak, çok kötü abi. Gearbox'ı bir tık yanlış yapmışız. Neyse, yapacak bir şey yok. Arabanın son hali gördüğünüz gibi böyle. Bence bayağı güzel oldu. Tabi birkaç eksiği var arabanın ama normalde aslında bu arabaya güzel bir çizim yapacaktım ama zamanım yetmez. Bir de arkadaşlar çizime cidden çok üşeniyorum. Şuradaki paramızı da alalım abi. beş bin sekiz yüz, Allah bereket versin, kullanırız abi. Bu arada arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına bundan sonraki videoda hangi arabayı modifiye edeyim onu lütfen yazmayı unutmayın. Yani hangi arabayı hurda yapayım, sonra o arabayı kurtarıp güzel bir araba yapayım, lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yirmi bir bin aboneye çok az kaldı. Belki siz bu videoyu izlediğinizde şu an yirmi bir bin aboneyizdir. Lütfen kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hedefimiz yüz bin abone. yüz bin abone yolunda bana destek çıkarsanız Aşırı mutlu olurum. Bir de arkadaşlar son kez şunu da söylemek istiyorum. Açıklama kısmında Discord'un ve Instagram'ın linki var. Gelip oradan beni takip edebilirsiniz. Sohbet muhabbet ederiz. Discord'da neredeyse iki günde bir sohbet muhabbet ediyoruz. İşte birlikte konuşuyoruz. Arabayı hediye ediyorum size. Para falan atıyorum. Bir de arkadaşlar Instagram'dan sürekli post ve story paylaşıyorum. Oradan gelerek de beni takip edebilirsiniz. Bugünkü bölümümüzdeki arabayı gördüğünüz gibi mükemmel yaptık diyecektim de abi arabanın önü yok.
Niye amolu?
Arabanın önünü yanlışlıkla çarpmışız abi. Neyse yapacak bir şey yok.
Niye amolu?
Arabayı beğendiyseniz yorumlar kısmından on üzerinden bir puan verin. Arabayı kesinlikle bir modifiye yapmaya çalışmadım bu arada, sade bıraktım. Çünkü arkadaşlar ben Chevrolet'in sade halini daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi simsiyah böyle efsane güzel duruyor. Tabi isterseniz bundan sonraki bölümde inceleyeceğimiz, yani kurtaracağımız arabaya çizim falan da yapabilirim. Bunlar size kalmış arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu sizden tam altı yüz like bekliyorum. Eğer altı yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek ve arkadaşlar yirmi bir bin abone çok az kaldı. Belki olmuşuzdur bilmiyorum. Destek çıkarsa beni aşırı mutlu edersiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Çok değişiksiniz hepiniz.